İyi günler, Emisküche mutfağıma hoş geldiniz. Bugün Vakfikebir ekmeğine yakın bir ekmek yapıyorum. Lezzetli mi? Lezzetli, çok güzel bir tarifim var sizlere. Çok basit, çok kolay, bütün püf noktalarıyla hepsini size açıklayacağım. Altta infobox'ta malzeme listesini koyacağım her zamanki gibi. Buyurun nasıl yapmışım, yapımına geçelim. altı su bardağı un kabıma alıyorum, yoğurma kabıma. bir yemek kaşığı şeker. Kaşıkla şöyle bir unla karıştıralım şekeri. Bir paket yaş maya kullandım ben. Kuru maya da olur, hiç fark etmez. iki tatlı kaşığı tuz kullandım. üç su bardağı ılık su. Lütfen ılık olmasına dikkat edin. Püf noktası burada. Suyunuz sıcak olursa maya yanar. Soğuk olursa aktifleşmez. Buna çok dikkat edelim. Suyun ılık olması gerekiyor. Yoğruldu hamurum güzel bir şekilde. Üzerini kapatıp bir saat mayalanmaya bırakıyorum. Bir saat geçti aradan. Tezgahımı bir unluyorum ve yağlanmış kağıt tepsime serdim. Onu da unladım. Yağlı kağıdınız yoksa tepsiyi unlayabilirsiniz. Ellerimi güzelce unlayıp hamurumu şekle veriyorum. Ununuz cıvık olursa biraz daha un ekleyebilirsiniz. Un farkından dolayı fark atabilir arkadaşlar. Ben burada iki tane ekmek yapacağım. Ortadan böldüm ve üzerlerine örgü yapacağım için bir parça da kenara ayırdım. Katlayarak bu şekil elimi sürekli unluyorum farkındaysanız. Bunu tepsinin üzerinde de yapabilirsiniz. Kamera açısından ben burada yapmaya karar verdim, daha güzel gözükmesi için. Tepsime güzelce yerleştiriyorum. Uzunlamasına da yapabilirsiniz. Ben böyle top şekli verdim. Çok yorumlar geliyor. Hani biz tutturamıyoruz, pasta gibi oluyor, hamur kalkmıyor. Hamurun püf noktası arkadaşlar, lütfen buna çok dikkat edelim. Ilık su. Ilık su kullanmamız gerekiyor. Maya fark etmiyor. Kuru maya da olur, yaş maya da olur. Sadece hamurunuz çok güzel yoğrulsun. Soğukta değil, ılık bir yerde mayalanmaya bırakın.
Ve tepside ayrıyetten yarım saat mayalanma süresini bırakacağım. dört eşit parçaya bölüyorum. Tenceremiz yok, fırın tepsisinde yapmak istiyoruz demiştiniz. Sizin için fırın tepsisinde nasıl pişer onu burada size gösteriyorum. Böyle ikisini birlikte şekil yaparak ekmeğimin ortasına yerleştiriyorum. Kenarına yerleştirirseniz hamur kalktıkça aşağı doğru inecektir örgü. Bir yemek kaşığı yoğurdum var. Yoğurt sürüyorum üzerine. Yoğurdunuz yoksa su sürebilirsiniz. Bu damak tadınıza göre çok daha yumuşak yapıyor. Ve un eliyorum üzerine. Ve yarım saatte böyle bekletiyorum. Önce kesiyorum ama. Bıçağım hiç keskin değil. Bir jiletle böyle şekil verdim ama keskin değildi. Yarım saat aradan geçti ve aklıma chia tohumu geldiği için üzerine bir tanesini ekledim. Önceden ısıttığım alt üst ayar fırında bir dayanıklı kaba su koydum. Fırının alt tabanına koydum. Bu çok önemlidir arkadaşlar. Ekmeklerin yumuşak olması için lütfen su koyun. Fırından çıktılar ve üzerine bir tanesini su serpiyorum. İkinciyi çıtır istediğim için ikinciye serpmedim. Üzerini kapattım. Aradan on beş dakika geçti. Daha sıcaklar, buharları üzerinde. Beni Instagram'dan, Facebook'tan Emine'nin Mutfağı emisküche olarak takip edebilirsiniz. Videolarımı paylaşmayı arkadaşlarınızla unutmayın. Belki bir faydam olabilir püf noktaları hakkında. Kolaylıkla sizler de bunu yapabilirsiniz. Lütfen bana resim atmayı, hikayemde paylaşmak için bana resim gönderebilirsiniz. Çok sevinirim. Yorumlarınızı sabırsızlıkla bekliyorum. Da soğuduktan sonraki halini kesip göstermek istedim. Bir tanesini biz neredeyse Fatih'le beraber bitirdik. Bunu da göstermek istiyorum soğuduğu halini. Yeni tariflerde, yeni lezzetlerde görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Sağlıkla, huzurla, mutlulukla kalın. Hoşça kalın. Tschüss.